Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklımızdaki kişiler için yine bir açılım yapacağız. Bakalım aklımızdaki kişi bugün ne durumda? Anın enerjisine şöyle bir bakalım ona. Biraz kategorize şeklinde yine bakacağım. Zihin, kalp, eylem şeklinde. Bakalım bize hangi enerjiyle karşılık verecek? Çünkü her gün enerjiler değişip dönüşüyor arkadaşlar. Yaşadığımız müddetçe enerji sürekli değişmeye mahkumdur. Şöyle bir Rumi'den de bakalım hangi enerjiyle karşılık verdiğine. Aklınızdaki kişinin biraz e, şu anda aldığı sorumluluklar altında ezildiği çıkmış burada. Çok fazla demek ki sorumluluklar almış. Çok fazla yükün altına girmeye başlamış. Ama bu altına girmiş olduğu yükler de şu anda bu kişiye zarar vermeye başlamış. Bu kişi diyor ki ben şu anda yani e, çok fazla yüklerle karşı karşıyayım. Canım yanıyor. E, canım yandığı için de artık nasıl tepki vereceğimi bilemeyecek bir haldeyim dediği bir süreç var. Yani aklınızdaki kişi şu anda e, şunun farkında. Yani sizinle alakalı ne düşünüyor, neler yapmak istiyor diye şöyle baktığımızda hmm, akışta kalmak istiyor. Yani savaşmak da istemiyor, sevişmek de istemiyor. Dengede. Tamamıyla akış ona neyi gösterirse, hani gelen zaman ona hangi şartları getirirse o şartlar içerisinde ilerlemek gibi bir fikri var. Yani ekstra yükün altına girmek istemiyor. Ama Rumi'den de dünya kartı gelmiş. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur dedim. Burada yani e, aklınızdaki kişi şunun farkında aslında. Yani e, size hayran olan bir insan var. E, bütün dünya bile bu kadar sizin kadar heybetli değil. Bütün dünya bile yani her ne olursa olsun ona bu derece keyif vermiyor ama sizin varlığınız, sizin duruşunuz bu kişinin size böyle her geçen gün hayran kalmasına sebebiyet vermiş. Yani diyor ki hani dünya bir yana sen bir yanasın dediği bir enerji var aslında burada. Ee, yani sizin yokluğunuzda birazcık evet bu kişi e, çok fazla yüklerin altına girmesi sebebiyle maddiyatta maneviyatta pek de kendini güvende hissetmiyor. Canı yanıyor burada. Yani uzunca bir zamandan beri aranıza giren bir ayrılık durumları söz konusu ve bu gidişat aklınızdaki kişiyi tamamıyla yormaya başlamış. Kılıçların beşlisi geldi. Ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun diyor. Yani aklınızdaki kişi aslında sizi bıçakladığını zannettikçe, size zarar vermeyi düşündükçe, sizden uzaklaştığını düşündükçe bu kişi tamamıyla kendi özüne yabancılaşmaya başlamış. Kendinden uzaklaşmaya başlamış. Ve kişi de tamamıyla yani bunun farkında. Yani diyor ki ben senden değil aslında kendimden uzaklaşıyorum. Senden hani uzaklaştığım her bir adım aslında kendimden uzaklaştığım adıma eşdeğer. Sen beni bana hatırlatıyorsun, beni kendime getiriyorsun ama senin yokluğunda ben kendimi zavallı, aciz, hiç, insanların anca yara bandı yaptığı bir insan gibi hissediyorum diyor. Yani siz ona değer verirken diğer insanlar bu insanı habire kullanmanın peşinde.
Yani gücü gücü yeten aklınızdaki, aklınızdaki kişinin gücü size yatıyor, sizi kullanıyor. E onu da kullanan başka güçler var. Tabii ki yani bu kişi bunun farkında. Hani diyor ki senin dışında bütün insanlar tamamıyla beni kullanıyor. Ben o yüzden sana hayranım. Sen beni çok güzel sevdin diyor. Ya sizin onu ne kadar çok sevdiğinizin de zaten bu kişi farkında, farkında ama yani her ne kadar da büyük bir farkındalığın içerisine girmiş olursa da olsun yani e, günün sonunda şunun da farkında. Yani e, hani siz kendi değerinizin farkındasınız ama bu kişi hala kendi öz değerinin farkına e, varamamış. Hala kendi iç dünyasında eksik gedik kaldığı şeyler var. Yani çok eksiklikler var. Çok böyle kendi iç aleminde bir ve bütün değil kendiyle. Yani kendinden böyle hani darma duman uzaklaşan, kendine karşı dağınık olan bir insan var. Kafasını toparlamıyor, toparlayamıyor, istediklerini toparlayamıyor. Yani ben ne istiyorum, ne için varım, neden her şey böyle? Ee, yani oturup düşünüp hesabını kitabını yaptığı zaman kendi iç değerindeki yani o öz değersizlik, o öz değer eksikliğini sizinle kapatmaya çalışıyor. Yani sizi her ezdiği zaman hani özgüvene gelmiş gibi hissediyor ama sizden uzaklaştığı zaman da kendinden uzaklaşıyor, farkında bile değil. Yani diyor ki ben sana e, vurduğum her bir darbede diyor, her bir kılıç darbesiyle kendi kendimi bitirdim. Kendi kendimi yaraladım. O yüzden artık seninle savaşmak da istemiyorum. Sevişmek de istemiyorum. Dengede kalmak istiyorum. Hani sorarsan seninle alakalı ne istiyorum? Biraz dengede kalmak, biraz akışta kalmak. Zaten diyor senin bana karşı olan zaafının farkındayım. Sen beni seviyorsun, sen beni hissediyorsun. Bütün özünde, içinde tamamıyla bana bağlısın. Benimle bir ve bütünsün. Ben varken senin hayatın güzelleşiyor. Ben yokken senin hayatında çoğu şey eksik ve hani e, gereksiz, yersizmiş gibi sana geliyor olabilir diyor. Yani bunu zaten farkında kişi. Hani sizinle e, bir ve bütün olabileceğini de biliyor. Kendi de aynı şekilde sizinleyken aynı şeyleri hissediyor ama kendi biraz daha otokontrollü ilerliyor. Yani biraz daha otokontrollü ilerlediği için kendini daha çok kontrol edebilecek bir yapıya sahip. Yani sizin güçsüzlüğünüz bu kişinin e, aslında en büyük hani zaafının olduğu yerler. Sizin güçsüzlüğünüzden de beslenmiş, kendi kendine böyle hani ego savaşları yaratmış, kibirlenmiş, gururlanmış. Ama günün sonunda da tabii ki bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur diyor. Yani sizin varlığınız doğuştan. Sizden kaçamaz, sizden gidemez, sizden uzaklaşamaz. Her ne pahasına olursa olsun dönüp dolaşıp bütün gittiği yollarda siz varsınız. Bütün yollar hep size çıkmış. Yani şunu biliyor yani, ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Sizi her bıçakladığında aslında kendi kendini bıçaklıyor. Kendine vurduğu bir e, darbe oluyor.
Bunun farkına ve idrakine varmış. Yani siz bu insanın hayatındayken bu insanın bolluğu, bereketi, parası, gücü artıyor ama siz bu insanın hayatında yokken bu insan sıfırlanmaya doğru ilerliyor. Yani iki geri bir ileri ilerleyemiyor. Hep geriye düşüyor siz yokken. Ee, kadehlerin süvarisi geldi. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm fe-, e, faydalarıyla beni sevindirir demiş. Allah kalbinize dilediğinizi size verecektir demiş. Yani bu kişi hani size doğru bir eylem hazırlığı içerisinde bu kişiden bir haber alacaksınız ama bu kişi de şöyle. Yani e, şimdiye kadar kendi iç dünyasında çok fazla kurnazlıklar yapmış. Çok fazla hani demiş ki ben senden eylem bekliyorum. Sen benim için emek ver. Sen benim için o taşın altına elini koy. Ama burada yani hep bana hep bana diyen ama sizin için bir türlü emek ve mücadele etmek istemeyen, emek vermek istemeyen biri var. Bu kişi kendi tembelliğinin farkında çünkü öyle alışmış. Hani etrafındaki insanların böyle peşinden koşmasına, hani etrafında bulunan herkesin böyle yardımına koşmasına, onların ihtiyacını karşılamasına ama sizden de zaten siz kendinizi yettiğiniz için çok fazla bir beklentiye sizin girmemenizi istiyor. Yani diyor ki ben e, bu kadarım, kapasite bu diyor. Halbuki yani arka planda, arka tarafta başkaları için saçını süpürge eden bir aklınızdaki kişi var. Bir size gelince zaten o çark dönmemiş. Yani çok uyanıklık yapmış. Hani herkese verirken sizden hep alma taraftarıymış. Hani sizden hep alma yoluna gitmiş ama bu da yorar. Alma verme dengesi sıfırlanıyor. Yani bu kişinin de emek vermesi gerekir. Yani ilişki tek taraflı değildir. Her zaman için çift taraflı ilerleyebilir. Bir taraftan bir taraf emek vermeyi bırakırsa o ilişki e, yokuş aşağı sürüklenir yani. En sonunda da uçurumdan aşağı yuvarlanır ve ölür biter, yok olur. Yani aklınızdaki kişi bunun farkında. Biraz daha kurnazlık yaparsa ilerleyemeyecek. Ama ne zamanki kurnazlıktan, böyle kös kös oturmaktan artık çıkar, uzaklaşır. Kendi duygularının peşinde ilerler. Kendi duygularıyla yol alır. O zaman biraz mutluluk, huzur ee, ve maddiyatta, maneviyatta istediği ne varsa zaten onu demiş hani Rumi. Allah kalbinize dilediğinizi size verecek. Yani verecek, sistemin vaadi bu. Yani canı gönülden, yürekten ne istediyse bu kişi zaten her şeye sahip olabilecek potansiyelle var olmuş. Sizinle birlikteyken zaten malının, mülkünün, hayatının güzelliğinin garantisi var sistem tarafından. Ama siz yokken yani o garantiyi sistem pek de ona sunmuyor. Her şey böyle lay lay lom değil. Her şeyi böyle altın tepside görmüyor. Savaşıyor, direniyor, tıkanıyor, ilerleyemiyor, gözünün önünü göremiyor. Çok fazla düşüyor, ayağa kalkamıyor. Ama siz varken sistem diyor zaten Allah kalbinize dilediğinizi size verecektir. Ama sizin varlığınızla verecek. Siz yoksanız bu kişi kalben neyi dilediyse hiçbir zaman için sahip olamamakla cezalandırılacak yani. Çünkü sizin varlığınız bu kişiye ödül. Sizin yokluğunuz bu kişiye en büyük verilecek cezalardan bir tanesi. Çünkü sistem sizin tarafınızdan bu kişiye dileklerini gerçekleştirmesi için şans vermiş.
Şimdi burada e, imparator verdi eylemlerine baktığım zaman imparatorun başındaki taç gibi ol diyor. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır diyor. Yani benim kurallarım, benim sınırlarım, ben ne istersem o olur. İmparator da benim, bak başımdaki taca. Ben yönetirim, ben yaparım, hep bana, hep bana, ben, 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 ben. Ağzından tek çıkan şey, tek hayırlı olan şey yani bu duyduğunuz en güzel olan şey tek bu. Bu kişi imparator, yani kendi kurallarından, kendi sınırlarından taviz vermeyen bir insan var. Yani dünyayı yönetmek isteyen ama kendi e, kılını dahi kıpırdatmak istemeyen tembel bir insan var. O yüzden de dinarların beşlisi geliyor. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Yani sen yoksul kal ki hükmünün bile bir ışıldaması olsun, ışıltısı olsun. E sen kuru kuruya ben imparatorum diyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun, etmiyorsun. Oturmuşsun bir tahta. Ben imparatorum. E başımda taç var. Herkes bana saygı duysun. Yok öyle bir dünya. Eğer gerçekten bir imparatorsan o gücünü bu ilişki için kullanıp göstermekle hani yükümlüsün. Eğer o gücünü bu ilişki için kullanmıyorsan, bütün maddi manevi imkanlarını bu ilişki için seferber etmiyorsan zaten bu ilişkide de karşılaşacağın tek şey, sistem tarafından da karşılaştırılacağın tek şey yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Yoksulluk yani, yoksunluk. Hani madden maneviyen her şeyin kesilip bitip yok olması, azalması, bereketsiz, bereketsizlikler yaşatması. Yani sistem öyle çalışır çünkü. Ee, hani burada diyor ki ben imparatorum, herkes bana saygı duysun ama bu kişinin de hiç kimseye saygısı yok. Yani sizden saygıyı bol bol bekliyor ama kendinin karşı planda hani verdiği hiçbir şey yok. Hep bana, hep bana, al bir kere de sana demiyor yani. İşte bu şekilde de bu ilişki yorulur. Bir ilişki bu şekilde bencilliklerle, tek taraflı ilişkilerle ilerlemez. Aklınızdaki kişiden bir haber alacaksınız. Şimdiye kadar mantığının arkasına sığınmış ama yepyeni bir sayfa açmak gibi bir planı var. Bu planı da hayata geçirmiş e, ve bunu da gelip en kısa yakın sürede sizinle paylaşacak. Bu kişi geldiği zaman hayatına bir başka partnerle size gelebilir. O kişiyi bitirdim deyip bitirmemiş olup size gelebilir. Bir koltukta iki karpuz taşımasına lütfen ama lütfen müsaade etmeyin. Buna müsaade ettiğiniz müddetçe bu kişi hep bana hep bana der. Hiçbir zaman için sizin için emek ve ödül e, verme gibi bir e, plan uygulamaz kendisine. Yani size emek de vermez, sizi ödüllendirmez de hep alta çeker, hep canınızı yakmaya çalışır. Hep böyle eziklik, yorgunluk, kırgınlık hissedersiniz. Bu kişi böyle tek başına huzurlu, hayatını yaşıyor, keyfine bakıyor ama siz yani kendi derdinizle kahrolup gidiyorsunuz. Buna izin vermemeniz gerekiyor yani. Sistem çok net bir şekilde her ikinize de söylemiş. Her iki tarafın birden birbirine gerçekten sadakatli bir şekilde ilerlemesi lazım. Güzel adımlarla ilerlemesi lazım. Başka türlü zaten bu ilişki Tıkanmaya ve yok olmaya mahkum. Her ikinizi birden alta çeker. Her iki tarafın da karşılıklı olarak biraz birbirine ilgi göstermesi lazım. Ama eril olan taraf her kimse, eril enerjiyi en yüksek çalıştıran taraf her kimse, bu eril enerji ağzı yüzü kan dolu olmasına karşılık, yani her tarafı böyle kanlar içerisinde kalmasına karşılık, hayattan bin bir türlü darbe görmesine karşılık, hala da bu gördüğü darbelerden, aldığı yaralardan ders çıkartamamış kendi kendisine. Yani dönüp geçmişe baktığı zaman o geçmiş yaşamlarda tamamıyla e, yapılan hatalar var. O yapılan hataların da bu ilişkiye nedenle verdiği zararlar söz konusu. O yüzden aklınızdaki kişi geldiği zaman ona karşı lütfen e, adil olun. Kendi kendinize karşı da lütfen adil olun. Yani hak ettiği kadar. Hani bir adım geliyorsa bir adım gidin. İkinci adımı kesinlikle ama kesinlikle siz atan taraf olmayın. Çünkü bu insan çok şımarmış. Çok böyle hani yüzsüzlükler peşi içerisinde. Bu yüzsüzlüklerin arkasına sığınarak da böyle sizi yormanın peşinde, üzmenin peşinde. Kendi her şeye sahipken sizin hiçbir şeye sahip olmamanızı istiyor. Yani hep bana hep bana diyor. Bu şekilde de ilişki tabii ki tıkanır, ilerlemez. Yani aklınızdaki kişi bu ilişkiyi bitiren taraf, siz değilsiniz. Çünkü çok karmaşalar yaratıyor kendi kendisine. İşte bu şekilde de sistem razı değil. Çünkü hep bana hep bana diyor ama hiç size veren taraf yok. O yüzden de bu ilişki şimdiye kadar çok böyle yaralar almaya başlamış. Egolar çatıştırmışsınız. Geçmiş yaşamdaki insanlar sürekli aranıza girmiş. Zaten kolektif enerjiye bakıyorum, böyle korkular var. Yani korkan bir insan. O yüzden de korku dolu olan bir insan çok da fazla bir e, adım atamaz bu hayatta. Şimdi şöyle devam baktığım zaman aklınızdaki kişide şöyle bir şey var. Yani sizi başka o kara kedilerle kıyaslamış. Kıyaslamayı da yaparken şunun da farkında. Hani sizinle kendi arasında kadersel bir ilişki var. Kişi zaten bunun bilincinde. Hani e, diyor ki sen benim kaderimsin. Evet. Sizin onun kaderiniz olmasını biliyor, olduğunuzu biliyor ama geçmiş yaşamlar sebebiyle e, kendi kalbinin sesini değil de kendi mantığının e, sesini dinlemiş bir insanmış bu. O yüzden kendi mantığını e, dinlemesi sebebiyle, duygularını es geçmesi sebebiyle, görmemezlikten gelmesi sebebiyle, yalnız kalma korkuları sebebiyle aranızda epey ego çatışmaları yaşanmış. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben artık seninle ego çatıştırmak istemiyorum. Seninle bir arada olmak istiyorum. Sen varken her şey çok güzel ama sen yokken finansal sıkıntılar var diyor. Sizi başka diğer kara kediyle de kıyaslamış ama aranızda böyle bitmeyen bir ilahi bir aşk var. Yani bu aşk hiç bitmiyor sanki. Araya kimler girerse girsin, ne olursa olsun. Her zaman e, bir şekilde aranızdaki bu özel ve güzel bağ sürekli bir kalıcılık hali içerisinde. Yani değişiyor, dönüşüyor, zaman geçiyor, yağmur yağıyor, kar yağıyor, güneş açıyor, sabah oluyor, gece oluyor ama bu ilişki hep böyle yerinde. Hiç yani bitmiyor, hiç eksilmiyor, tükenmiyor. Aranızda güzel, kutsal, özel bir bağ var. Aklınızdaki kişi de özgüvene gelecek ve o sevgisinin peşinden gidecek.
Çünkü siz olmadığınız zaman bu kişi diyor ki benim ne bereketim oluyor ne hayatımın tadı tuzu kalıyor diyor. O yüzden de sizinle bir arada olmak istiyor. Size değer vermek istiyor. Bu kişi gerçekten ee, size geleceği için kendi özgüveniyle hareket edip kendi sevgisinin peşinden gidip mantığıyla değil de kalbinin sesini dinleyerek size geleceği için ve de doğrunun yanlışın ayrımını artık vardığı için aklınızdaki kişiden e, size güzel bir haber gelecek. Birli vakitler içerisinde tekrardan güzel bir kavuşma, güzel bir yeniden bir araya gelme, haberleşme, iletişim söz konusu. Yani aklınızdaki kişiyle yeniden bir yolunuz gözüküyor burada. Bu kişi doğruların yanlışlarının ayrımında bir şekilde size gelecek ve sevgisinin peşinden gidecek. Kalbinin sesini dinleyecek, mantıktan uzak gelecek yani. Hani geldiği zaman çok da mantıklı olmasını beklemeyin çünkü sizi seven bir insan geliyor. Seven bir insana da mantık aranmaz zaten. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.